Arkadaşlar, size bugün Clash of Clans yıl dönümü mücadelesi 4'ü nasıl kolayca düşeceğinizi göstereceğim. Şimdi hemen şu alt taraftan bir tane balon yollayıp tüm tuzakları çıkartıyoruz. Buradan da ve buradan da. Sonra belediye binası indireceğiz. O yüzden goblinleri yollayıp bombaları aktif etmeye çalışıyoruz. Evet. Şuradan da bir tane yolladık. Şu aktif olmadı. Bunu bir daha yolluyoruz. Ve bir tane öfke büyüsü ve sinsi goblin yolluyoruz. Elimize görünmezliği hazır ediyoruz. Ben yolladım hemen bir tanesini. İnce biraz. Bir tane daha yolladım. Evet, orası gitti. Bir tane balonumuzu tam ortaya yollayıp buradaki bombaları da alıyoruz. Sonra öfke, klon, görünmezliği atıp süper minyonlarımızı koyuyoruz ve bir görünmezlik daha atıyoruz. Bir görünmezlik daha. Burası çok rahat bir şekilde yok ediliyor. Öfke şeylerini de yok ediyor bunlar. Evet arkadaşlar, sonra ardından şöyle bir golem, bir golem, bir titan, bir titan, 3 tane cadı, 3 tane cadı, 2 tane de koruyucu, çırak koruyucu yolluyoruz. Arkalarından kelle avcısı. Burayı nasıl alacağız arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Yanlışlıkla balon yolladım. Sorun yok. İskelet büyüsü, zehir, uçan kışla ve büyük koruyucu yolluyoruz. Büyük koruyucu değil ya. Kral şampiyon arkadaşlar. Yanlış söyledim. Şu Tesla çok sorun çıkardı ya. İndirmeleri lazım. Niye indiremediler? Kalan yeri çok kolay bir şekilde yok edeceğiz. Sağdan soldan temizlik yapılıyor. İçeriye kadar girmişler. Çok rahat bir şekilde almamız lazım şu an. Hiçbir türden sorun yaşamamalıyız. Evet, yok ettik orayı da. Bu tarafta sadece temizlik kaldı. Bu tarafta temizlik var. Ve bu tarafa da birazdan indireceğiz. 30 saniye kaldı. Ve kazandık. Bu kadar basit arkadaşlar.